Oyuncaklarım. Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber iftar duası okuyacağız. Bu zamanlar çok önemli. İftar duasını okuyacağız. Hadi.
Allah'ım bizi acıda, sıkıntıda, darlıkta, bollukta senden razı olan, tevhid ve zikirle seni bulan ehli tevhid kullarından eyle.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım bizim her halimizde özümüzü, sözümüzü sadık eyle.
Amin.
Bizi iki yüzlü olmaktan koru.
Amin.
Allah'ım bizi ahirete yakinen inanan, inancının gereği ahiret için hazırlanan hakiki müminlerden eyle.
Amin.
Allah'ım gençlerimize, oğullarımıza, kızlarımıza, Müslümanların oğullarına, kızlarına hidayet et, onları bağışla. Onlara ameli salih nasip et.
Amin. Amin.
Hayırlı evlilik nasip et ya Rabbi.
Amin.
Salih zürriyetler nasip et. Helal rızık nasip et.
Amin.
Hayırlı ömür ve en güzel akibet, akibet nasip et ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım bize ölmeden önce nasuh tövbesi, hüsnü hatime ve Firdevs cennetini nasip eyle ya Rabbi.
Kapıyı açar mısınız?
Amin.
Aç.
Kapıyı kırar.